Namazdan bir menfez var ama gözün dıştan kesilmesi lazım. Hareketlerin namazın ritmine tabi olması lazım. Evet, bir yönüyle adeta gözünü kapamış gibi, adeta gözünü kapamış gibi. Gördüğün halde başka şeyleri görmeyecek hale gelmek. Konsantrasyon. Önemli bir menfez vardır. En başta namazda görülür, duyulur ve hissedilir. Ama etrafınızı görüyorsanız, görmek için bakıyorsanız, hareketleriniz namazın ritmi değilse, borcunuzu eda edersiniz. Evet, camideki vaiz gibi demiyorum. Boş yatar kalkarsanız, o namazı hafife alma olur. Çünkü o küçük namazlar da esas büyük namazın kilidini çözmek için bir cehttir. Küçük küçük namazlarla başlanır ama insan bütün ömür boyu çocuk oyuncağı gibi böyle küçük şeylerle hep uğraşır durursa çocukluğunu atamamış demektir. Oyuncaklarla oynama mevsimi vardır. Şimdi Alparslan'a bile öyle oyuncakları getirseniz, şundan bina yap, şundan bir taksi yap, şundan bir uçak yap. Der ki baba beni çocuk yerine mi koyuyorsunuz? Ben onları arkada bıraktım. İşte namaz da öyledir yani. Çocuk namazı başkadır, avrat namazı başkadır, erkek namazı başkadır. Oruç da öyledir. Başını yere koyma, secde de öyledir. Evet, Allah duyursun. Ne diyeyim, elimize bir şey gelmez. Allah duyursun.